Son dönem ebeveynler, aileler gençlerden ve çocuklardan, özellikle inanç ekseninden uzak kaldıklarından dem vurup şikayet ediyorlar. Peki gençlerimiz neden bu kadar uzak kalıyor ve gençlerimizi tekrar nasıl kazanabiliriz? İşte bu soruyu biz kameraman arkadaşım Serhat Hep Gezerlerle soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. Gençlerimiz bu kadar hızlı inanç ekseninden kayıyorlar. İbadetlerinden biraz uzak kalıyorlar galiba. Ebeveynler şikayetçi. Biz ne yapabiliriz ebeveynler olarak ya da gençlerimiz nasıl bir istikamet e, üzerine hareket etmeliler? Siz biraz daha bilinçli olarak
Yani şimdi bakıyorum da anne ve baba artı dede artı hala, teyze, akraba, yani değil mi? Family, küçük bir yani aile topluluğu nedir? Kim kimi ne şekilde görür ise o yoldan gittiği için ne yapacağız? Evlerimize en azından bir vakit dahi olsa evimizde namaz kılmaya, hani örnek olmak için, hani aa torun diyecek ki bak dedem namaz kılıyormuş. Yani fiili, hani fiili artı işte anne baba namazı niyazlı olup da nice hacı, hoca vesaire bilmem ne çocukları olup da, değil mi?
fiili, o da dua hem de fiili.
Yani hepimiz aynı şeyleri, ortamları görüyoruz. Eksiklik acaba mürailik mi? Bak mürailik de kötü bir şey. Yani riya, gösteriş veyahut işte aman şunun bunun şeyi filan diyerek mi? Her şeyi samimiyetle yaparsak artı her şeyin başı re'sil hikmeti mehafatullah. Bütün her şeyin başı Allah korkusudur bilinciyle hareket edersek herkes kurtulacak.
Sadece gençlerimiz de değil, biz de kurtuluruz.
Gençlik de hepimiz, hepimiz yani. Onun için yani ne, ne, ne güzel demiş atalarımız da, değil mi? Kork Allah'tan, korkmayandan. Kusura bakmayın maskede şey yapıyorum da hani çünkü yok gene karıştı gitti deniyor memleket, dünya. Onun için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah Akit ailesinin, Allah rahmet eylesin Mustafa amcamızın da hani oğlunun da ve diğer işte Allah gayretlerinizi artırsın.
Mustafa Karahasanoğlu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki Akit T V var.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık. Çok güzel dua ettiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ olun, var olun.
Bu dualar inşallah üzerimize tesir eder.
Amin. Amin.
Şimdi evde eskiden e, ben çocukken sohbet muhabbet vardı. Komşular gelir giderdi, birbirine konuşurdun. Şimdi evinde oturduğun zaman üç tane çocuğun varsa herkes bir odada.
Hepsinin elinde de bir telefon.
Yani sosyal medyada e, çok güzel yönleri de var teknolojinin, insanları bozan yönleri de var.
İyilerle uğraşırlarsa iyi insan olurlar. Ha bir de sofra adabı vardır. Oturursun ailenle, çoluğun çocuğuna yemek yersin.
O bağları da güçlendirir.
Tabii ki hani oturup da sen çocuğuna bir şey vermezsen çocuk bunu nereden bilecek? Sofra kurulacaksa aile hep beraber oturur, hep beraber yemek yer. Sen bunu çocuğuna aşılayamazsan yarın sen çocuğundan bir şey bekleyemezsin. Ama yine diyorum şu televizyonların veya sosyal medyanın bize gösterdiği yüzü kötü bir yüz.
Ne kadar bilinçli olursak çocuk da o kadar.
İnsanlar da ona ulaştırmaya çalışıyorlar.
Maalesef başarılı oluyorlar demek.
Başarılı şöyle olur. Bak gelip röportaj yapıyorsun böyle mi diye.
Evet.
Ama diğer yönlerini maalesef hiçbir kanal göstermiyor. Gençlerimiz sabah buluşup burada turlarla gelip sabah namazını burada kılıyorlar, kahvaltı ediyorlar. Bir sürü sosyal etkinlikleri var.
Tabii ona da bakmak lazım. Yani bir tarafta Z kuşağı deniyor, öbür tarafta da Teknofest kuşağı diyor ya da Cumhurbaşkanı'nın söylediği Vav kuşağı var.
E, tamam da hani bu kuşak farklı tabii ki nesil değişiyor.
Evet.
Şimdi yirmi sene önceki teknolojiyle şu an teknoloji bir değil. Buna alışacağız, ayak uyduracağız. Ha, eski nesil olarak ayak uyduracağız ama gençlerimize yol göstereceğiz.
Tabii biz büyükler olarak, ebeveynler olarak yol göstereceğiz.
Hayır, ikisini birbirine harmanlayacağız.
Kesinlikle.
Tam bu tarafa da yönelmeyeceğiz. Eski kafada da kalmayacağız. Onun için çocuklarla, kendi ailemizle daha güzel, kaliteli vakit geçirmek, onlara anlatabilmek. Ve bunu da rica ediyorum çoğu kanallardan şuraya gelip de bir sabahleyin, bir öğlenleyin, bir cuma günü İstanbul dışından gelen kafile kafile pırıl pırıl gençlerimizi de gelip çeksinler, göstersinler.
Tabii onları da görmek lazım bir taraftan. Yani gençlerin hepsi olumsuz demiyoruz.
Bunu hangi kanal gösteriyor peki?
Yani.
Şimdi evimizde belki de beş yüz tane kanal var. İzlenen beş altı tane on tane kanal var. Başka bir kanala kimse bakmıyor. Onlar. Ve bunlar da çoğu hani ee, yurt dışından sahipleri. Onlar da tabii canım onlar da insanları, Türk insanını e, o hale devşirmeye çalışıyorlar.
Destekli, fonlu.
Yaptıkları dizilerle, filmlerle, reklamlarla buna çeviştiriyorlar.
Ya biraz da işte gençlerimiz işte taze kan gibi zihinleri sosyal medyada ya da o dizilerle falan uyuşuyor. Hareket etmeye çok dermanları kalmıyor. Zaten çalışmak istemeyen falan bir nesil geldi.
Örnek işte, örnek gösteriyorlar onları. Şimdi bakıyorsun hani on beş yirmi beş yaş arası gençler izlediği mafya filmler yüzünden ceplerinde bıçaklarla, silahlarla geziyor.
Evet.
Birbirimize artık insanların tahammülü kalmadı. Yolcu indireceğim, bindireceğim veya birini arabaya alacaksın, arkadan dat dat korna, saygı yok.
Evet.
Hani kaç saniye geç kalabilirsin iş yerine veya evine?
Kesinlikle. Bizim o gelenek, örf, adet, saygılarımızı da yavaş yavaş kaybediyoruz galiba.
Kaybediyoruz, evet. Maalesef hani insanlar e, bu yöne doğru Çok hızlı bir şekilde devşiriliyor yani.
İnşallah daha iyi olur diyelim, ümit edelim.
Olur olur. Ben e, nesilden çok ümitliyim, gelecek nesilden.
İnşallah o dediğiniz gibi
Çok güzel de olacak. Bak yine diyorum, şimdi bazısında söylüyorum bunu. Burada gelen gençler de bir görsünler yani.
İnşallah.
Onlar da bir gelsinler. Buraya nasıl geliyorlar, nasıl ibadetlerini yapıyorlar, nasıl yaşıyorlar. Biraz da onları göstersinler ki onları örnek alsınlar.
İnşallah onlara da örnek alan çıkacak.
Çok çıkıyordu zaten.
Gençlerimiz çok hızla inanç ekseninden biraz uzak kalıyorlar galiba. Ebeveynler de şikayet ediyor. Gençlerimiz sizce de son dönem baktığınızda uzak kalıyor mu gerçekten inançtan, ibadetten?
Hem de nasıl?
Neden?
Mehmet Akif'in bir şeyi var, dizesi var. Ne diyor? Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır diyor. Şimdi insanlarda e, Allah korkusunu aldıktan sonra ne, geriye ne kalır? Dünya kalır. Dünyevileşir. Dünyevileştiği zaman ne gelir ortaya? Cimrilik çıkar, bencillik çıkar, her şey çıkar dünyevilikle ilgili. O zaman ne olur? Benden sonrası tufan der. Seni beni düşünmez, anasını babasını düşünmez, arkadaşlarını düşünmez. Yani şuna getiriyorum. Rahmetli Erbakan, ben Büyük Birliğin Ümraniye eski ilçe başkanlarındanım aynı zamanda. Rahmetli Erbakan'ı da çok severdim. Rahmetli Erbakan ne diyordu? Siyasetin iyi bir teşhisçisiydi rahmetli Erbakan. Siyasetin doktoruydu. Ama tedavi yoluna gelince onu iyi yaptı yapmadı onu tartışırız. Ne demişti? Önce ahlak ve maneviyat. Gençlikten bunu aldığın zaman geriye posa kalır. Posası kalır. O gençlikten ne bekleyebilirsin? Ne vatan sevgisi bekleyebilirsin, ne millet sevgisi bekleyebilirsin, ne dini duygular bekleyebilirsin. Hiçbir şey bekleyemezsin. Yani dünya yüzeyinde dolaşan etten kemikten meydana gelmiş bir robot. Bir de beyinleri de kontrol altına alındığı için, yani uzaktan kumandayla kontrol edilir gibi kontrol ediliyorlar.
Nasıl kontrol? Sosyal medyayla mı kontrol?
Sosyal medya, yazılı medya hangisini dersen de hepsiyle kontrol ediliyor. Şimdi otobüse bin, metroya bin, hangi vasıtaya binersen bin. Genç, ya ben yanında yetmiş yaşındayım. Bana yer vermiyor. Benim önümde yılan gibi kıvrılıp koltuk kapıyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Kapıyor ve hemen çantasından telefonunu çıkarıp telefonuna bakıyor. Ya oyun oynuyor, ya mesajlaşıyor, ya da gelen mesajları okuyor.
Ya da sosyal medyada zaman.
So, işte, işte sosyal medya. Bazılarını ben kolundan tutup kaldırıyorum. Kalk bakayım diyorum. Ben oturuyorum. Başka yol, çaresi yok yani bu işin.
Ondan sonra da o şeydeki e, Marmaray'da veya diğerlerinde bakıyorlar. Abi diyor iyi yaptın ya diyorlar. E, o zaman siz de yapın iyi yaptımsa, öyle değil mi? Bunlar başka nasıl eğitilecek? Bugün şu andaki eğitim sistemimiz Fulbright eksenli olarak çalışıyor.
Bu da çocuklara zarar veriyor ve yıkıyor bir
Materyalist hale getiriyor. Kimisi ateist oluyor, kimisi deist oluyor. İmam hatiplerimiz bile bu duruma düştü neredeyse. Benim zamanımda İmam hatiplerde namaz kılma oranı yüzde altmış yetmiş ise şu anda namaz kılanların sayısı yüzde yirmiyi bulmaz. Namaz kılanları. Neden? İşte bu eğitim sistemi yüzünden. Sayın Cumhurbaşkanı diyorum, Cumhurbaşkanımız diyorum. Fulbright kanununu acilen kaldırması lazım. Fulbright'ı. beş bin sekiz yüz on altı sayılı Kamalı Koruma Kanunu'nu acilen kaldırması lazım. Bu ikisini kaldırdığı zaman var ya, virüs, antivirüs uygulanacağı için virüsten temizlenecektir.
Tabii sistem aslında çok zor değil. Ben de ona gelecektim. Gençlerimiz gitgide inanç ekseninden kayıyor. Siz de İmam Hatiplisiniz. Gençlerimizi tekrar kazanmak için neler yapabiliriz? Özellikle ebeveynlere de büyük iş düşüyor.
Ebeveynlere iş düşüyor ama o gençleri asıl eğiten yer neresi? Okullar ve arkadaşlar. Ne der atasözü? Üzüm üzüme baka baka kararır derler. Değil mi? Anneden babadan ziyade okuldaki arkadaşlarının rotasına giriyor. Onlarla birlikte yaşıyor, onlarla birlikte eğleniyor ve onlardan etkileniyorlar. Tersine bir şey olursa, birazcık İslami yaşantısı olursa o çocuğa ne diyorlar? Ya bizimki gerici oldu, yobaz oldu demeye başlıyorlar. Ha, o zaman bu iki kanun beş bin sekiz yüz on altı ve Fulbright kanunu acilen kaldırılmalı. Acilen. Kaldırdığı zaman o zaman ne olacak? Hakikatler söylenmeye başlayacak. Hakikatler söylenmeye başlayacak. Gençler de diyecek ki bunu ortadan kalk, aa, biz neyle eğitilmişiz diyecekler. Çözüm bence bu. Onun dışında başka bir çözüm falan yok.
Ama tabii bu anlamda sosyal medyanın, ailenin, yakın çevrenin de etkisi var.
Ha.
Sadece tabii ki eğitim sistemi de etkili ama aileler de yaşayacaklar ki çocuğuna öyle örnek olsun.
Aileler e-
Hanımefendinin elinde telefon olursa oğluna kalk oğlum namaz kıl derse çok etkili olmaz.
bakın şimdi ailelerde de evrimleşme oldu.
Hmm.
Babaanneye bak, başı başörtülü, pardesülü. Yanındaki kızı başı açık, üzerinde pantolon, üzerinde daracık pantolon.
Annenin yanındaki kızı ise mini etekle geziyor. Evrimleşmeyi görüyor musunuz?
Maalesef.
Ha, ev, evrimleşme işte bu.
Hı hı.
Tamam mı? O zaman ne yapacaksın? Bunu kanunla değiştireceksin. Bunun yolu yok.
Tabii.
Kanunla değiştireceksin. Eskiden bizim zamanımızda kılık kıyafet kanunu vardı. Liselerde şurada burada kanunu vardı. Bir kıyafetimiz vardı. Öyle kısa etek giymeler, şunlar bunlar yoktu. Ama şimdi kız okula gidiyor, eteğini giyiyor. Şeyden çıktıktan sonra eteğini çıkarıyor, minisini giyiyor. Sistemi görüyor musun? Ana baba ne yapsın buna?
Evet.
He, ana baba ne yapsın? Ha, demek ki devlet otoritesi. Otoritenin üstünde otorite olmaz.
Kesinlikle.
Devlet otoritesi, o şart. O şart. Ben demek istediğim bu.
Yani toplumumuzdan oluyor bu genelde, yani toplum nasılsa ailede öyle gidiyor. Yani ülkenin tabanı bozuk. Taban bozuk olunca
Ama son dönem galiba biraz böyle oldu.
e şimdi iki binden sonraki e, Z denen bir kuşak var. O kuşak şu anda iyice yani yoldan saptı. Yani bu ilerisi için çok tehlikeli bir durum.
Neden saptı abi? Yani ne olabilir de o çocuklarımız öyle sapmış olabilir?
Ya şimdi aileye bağlı bir şey bu. Yani aile aileye bağlı, topluma bağlı.
Biraz sosyal medyaya.
Evet, yani çünkü ben nasıl çocuklarımı nasıl yetiştirebilirim diye bir şey yok şu anda, bir kaide yok. Var ama o kadara yok.
Biraz daha materyal, maddeci yetiştiriliyor galiba çocuk.
Yani şimdi İslam'a bağlı değiliz biz. Şu anki durum onu gösteriyor. Çünkü sapma yolundayız şu anda. İki yol var şu anda. Şu anda çünkü gençlerimiz saptı.
Maalesef.
Çoğu öyle gidiyor. Yani bunu durdurmak için de ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Peki ne yapmamız gerekiyorsa dediniz. Gençlerimiz inanç sisteminden biraz uzak kalıyorlar. İbadetleri de maalesef biraz uzak kalıyorlar. Ebeveynler de şikayetçi.
Evet.
Ne yapabiliriz gençlerimizi tekrar doğru eksene çekmek için?
Doğru eksene çekmemiz için şöyle bir şey düşünmemiz gerekiyor ilk önce. Bir, biz olarak ilk önce kendim olarak, ben kendim olarak ekonomimi sağlamam almam gerekiyor. Ekonomiyi sağlayabilmem için ben ailemle, çocuklarımla ilgilenmem gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunu sağlayamadığım müddetçe yani aile de olmaz, toplum da olmaz, ülke de olmaz.
Tabii en önemlisi aile bu saydıklarını.
Tabii canım, şimdi yani aile olduğu zaman her şey var. Aile varlık demek. Var olmak demek yani. Yani dünyanın temelinde bu var.
O zaman ailelere büyük iş düşüyor gençlerimizi tekrar kazanmak için.
Evet. Anneye babaya çok iş düşüyor burada. Çünkü çoğu insan yani artık Şu anda bir sıkıntı var toplumda. Geçim sıkıntısı var. Ondan dolayı çoğu insan ailesindeki çocuklarıyla ilgilenemiyor, eşiyle ilgilenemiyor, çevresindeki insanlarla ilgilenemiyor. Bunlar birbirine bağlantı kardeşim.
Tabii o kopukluk da mesela aile içinde annenin çocuktan haberi yok, babanın işte eşinden haberi yok. Gitgide kopuyor aile ortamı da.
Maalesef ki öyle. Yani şimdi aile, bilmiyorum yani eş, dost, akraba, bunlar hep ihmalden dolayı, yani bu yetiştirmeden dolayı çoluk çocuklarımız şu anki durumda ondan olduğunu sanıyorum ben. Ben kendi ailemde için mesela benim çocuklarım, akrabalarım çoğunu bilmez. Neden bu? Kopukluk var. Neye bağlı? Şu anki benim kafamdaki yapı şu, ben emekli oldum.
Hı hı.
Aileme ne götürebilirim diye düşünüyorum şu anki. Yani düşüncem o şu anda.
Evet.
Çocuklarım yetiştirmiyor ama ben bir yere getirdim şu anda. Ama yani bunlar bazen maddi olarak insanları, gençleri de bazı şeyleri saptırıyor.
Uzak tutuyor, doğru söylüyorsun.
Uzak tutuyor yani. Benim düşüncelerim bu. Çok söylenecek şeyler var ama yani bunu hangisini sıralayabiliriz ki?
Allah inşallah doğru yola nasip eder hepimizi.
İnşallah şu anki yer, geldiğiniz yer Eyüp Ensar Hazretleri. Yani en güzel yere gelmişsiniz. Allah sizden razı olsun yani.
Amin. Hepimizden çok sağ olun. Teşekkürler.